Mersin'de freni arızalanan otobüs, trafik ışıklarında bekleyen araçlara çarptı. 3 kişinin yaralandığı kaza, otobüsün kamerasına yansıdı.
Ama fren tutmuyor arkadaşlar. Allah! Fren tutmadı arkadaşlar ya.
Mersin'in Tarsus ilçesinde freni arızalanan halk otobüsünün trafik ışıklarında bekleyen araçlara çarpması sonucu 3 kişi yaralandı.
Ama fren tutmuyor arkadaşlar. Allah! Fren tutmadı arkadaşlar ya.
Mustafa Fuat Gündeş, 42, idaresindeki 33C 5063 plakalı halk otobüsü, Atatürk Caddesi'nde freninin arızalanması sonucu Kültür Parkı kavşağındaki trafik ışıklarında bekleyen 6 araca çarptı.
Ama fren tutmuyor arkadaşlar.
Kazada yaralanan otobüsteki 3 yolcu, 112 acil servis ekiplerince Tarsus Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Abla fren tutmadı, ne yapıyorsun? Hızlı alakası yok, fren tutmadı ya.
Kaza anı otobüsün kamerasına yansıdı.
Baba ne yazıkları fren yokuş aşağı geldik ya. Baba fren tutmadı diyorum, aleyke basar fren tutmuyor. Baba fren tutmadı diyorum, aleyke basar fren tutmuyor. Ya ne alakası var abla ya? Fren tutmadı, ne yapayım ben, elimde ne gelişine? Ya geç baba geç. Fren tutmadı lan, ben fren tutmuyor, ne yapayım? Tutmuyor freni.
Şahin çıkalım adam. Bu adam can taşımıyor ki. Ölüme götürüyor milleti ya.
Abla fren tutmadı, ne yapayım? Hızlı alakası yok, fren tutmadı ya.
Kardeş çok hızlı gidiyorsun ya.
Baba ne yazıkları fren yokuş aşağı geldik ya.
Kardeş frenim yoksa çok hızlı gidiyorsun.
Baba fren tutmadı diyorum, aleyke basar fren tutmuyor.
Fren tutmadı, yavaş git, yavaş git.
Ya ne alakası var abla ya? Fren tutmadı, ne yapayım ben, elimde ne gelişine? Geç baba geç.
Yavaş gitmiyorsun ya.
Fren tutmadı lan, ben fren tutmuyor, ne yapayım? Tutmuyor freni. Fren tutmadı, ne yapayım ben, elimde ne gelişine? Geç baba geç.
Yavaş gitmiyorsun ya.
Fren tutmadı lan, ben fren tutmuyor, ne yapayım? Tutmuyor freni.
Şahin çıkalım adam. Bu adam can taşımıyor ki. Ölüme götürüyor milleti ya.
Ya ne ölümüne bahsediyorsun kardeşim? Bir gidin ya.
Bağırma.